Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız cihazımız stüdyo mikrofonu. Daha öncesinde ben birkaç kere videosunu çekmek istedim ama bu mikrofonu sürekli kullandığım için, kullandığım ana mikrofonum olduğu için fırsat olmadı. Çünkü masaya bağlıydı, standa bağlıydı. Stand ile beraber söktüm, standından ayırmadım. Bu şekilde buna benzer bir standda bağlıydı. Yaklaşık 3-4 senelik falan aktif olarak kullandığım mikrofonum. <clears throat> Zaten üzerinde yazıyor. BM-300 Last Voice marka. Bu kondenser mikrofon şeyle çalışmıyor. Normal bilgisayarın USB'sinden güç alarak çalışıyor. Onun haricinde diğer amfiye falan, küçük amfilere bağlanan veya büyük amfilere bağlanan mikrofonlardan değil. Tabii ki bağlayabilirsiniz ama bağlamadan da kullanabilirsiniz. BM800 modeli amfiye bağlanarak harici bir güç alarak çalışan mikrofon. Bu BM300 modeli <clears throat> USB'den güç alarak çalışıyor. Zaten kondenser mikrofon diye belirtmiş, stüdyo mikrofon diye belirtmiş. Buralarını göstermek istiyorum şu şekilde. Burada işaretlememiş ama bizim modelimiz siyah. Yeni seri demiş. Burada aşağıda anlattığı şeylerin resimli olarak koymuş. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şu şekilde şunları göstereyim. Burada işte yok ses engelleme bilmem işte gürültü engelleme modu falan bir şeylerden bahsetmiş. Burada da işte barındırdığı özelliklerden bahsetmiş. İşte frekans aralığı kaç hertz bilmem işte sensitivity yani hassaslık işte ne kadar hassas falan işte kaç desibel falan fişman. Bu zaten bilinen şeylerden bahsetmiş. Bunları siz okumak isterseniz videoyu durdurup okursunuz. Zaten burada <laughs> belirtmiş open from here diye. Sanki buradan açmayacaktık bunu yazmasa. Şöyle kutusunu açacağım. Mikrofonu zaten söylediğim gibi kutunun içerisinde değil. Sadece kutusunu göstermek istedim. Yani bu video bir kutu açılışı videosu değil. Şu şekilde mikrofonumuz bu. Zaten burada da gösterdiği gibi 3,5 milimetrelik jack'ı bulunuyor. Onun haricinde güç alması için USB girişi bulunuyor. Şu şekilde zaten Çince yazıyor. Burada zaten bölüm bölüm yerler var. Burada zaten mikrofonumuzun kendisi bulunuyor. Buralarda parçaları bulunuyor. Kablosu vesaire. İşte buradaki bağlama ekipmanları ve küçük bir tripodu bulunuyor. Bunu da koyalım. Mikrofonumuza geçelim.
Gayet güzel bir kutusu vardı. Ben bunu 3 sene önce iyi bir fiyata almıştım. Şimdi bayağı bir zamlanmış. Hemen şöyle standıyla beraber masaya yatırmak istiyorum. Tam kadraja giriyor mu? Giriyor. Şunun ucu girmiyor. Şu şekilde. Şöyle bir mikrofonumuz bulunuyor. Bu standı ben harici olarak aldım. Bu standı yeni aldım. Yani bir sene olmadı. Hatta ne kadar oldu? Yok ya, bir sene falan hiç olmadı. 3 ay falan, 3-4 ay olmuştur. Acaba geçen sene mi aldım diye düşünüyordum da. Doğru, geçen sene zaten bu stand yoktu. Normal 3 ayak tripodunda kullanıyordum ben bunu. Şu şekilde söyleyeyim. Bu zaten bu şekilde monte şekilde geliyor. Demonteli gelmiyor. Buradan masaya bağlıyorsunuz. Masanın herhangi bir kısmına. Buradan zaten sıkılama şeklini yapıyorsunuz. Buradan da aynı şekilde buradaki bağlantı noktasını sıkıştırıyorsunuz. Şu an kameraya görünüyor mu? Aynen görünüyor. Burası zaten gördüğünüz üzere bağlantı aparatlarının bulunduğu kısım. Burada ayarlamalara göre, açıklığa göre gerilen yaylar bulunuyor. Şu şekilde de kapatabiliyorsunuz. İşte ayarlamanız size bağlı. Onun haricinde şunu hemen kadraja alayım. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu telefon bağlama aparatı demonte olarak geliyor. Buraya kendiniz bağlıyorsunuz. Burada zaten girişi bulunuyor. Mikrofonunuzdan bir şey okurken, yani mikrofonu kullanırken önünüzde bilgisayar olmayabilir. Bilgisayar açık olmayabilir. Bilgisayarla işiniz olmayabilir. Buraya telefonu bağlıyorsunuz. Telefonunuzdan okuyacağınız yazıyı, metni vesaire okuyabiliyorsunuz. Onun haricinde ben genellikle bunu şey için kullanıyorum. İkinci bir monitör yerine telefonu bağlıyorum. Daha pratik oluyor. Hemen böyle gözünüzün önünde oluyor. Kontrol etmek amaçlı. İşte kaydı durdurmak, kaydı başlatmak, bunları yaparken herhangi bir sıkıntı oluyor mu? Herhangi bir kayıtta işte başlamama durumu, durmama durumu gibi vesaire bir şeyler oluyor mu? Herhangi bir aksilik var mı? Bunları telefona bağlayarak kontrol ediyorum. Mesela video çekimlerinde, oyun videosu çekimlerinde, ürün tanıtımı, işte bilgisayarla ilgili tanıtımlar. Kanalı izleyen arkadaşlar zaten biliyordur. Bunu kullanıyorum. Onun haricinde şu şekilde standımızla beraber gelen bir pop filtremiz bulunuyor. Şu şekilde. Yani mikrofon benim masamda bu şekilde monteli bulunuyor. Önce buradan pop filtreden sesim süzülüyor. Ondan sonra mikrofonuma gidiyor. Mikrofonumda da zaten yine şu şekilde bir filtresi bulunuyor.
Bunu bazen kullanmaya da biliyorum. Çünkü sesi çok kesiyor. Şu şekilde buraya bağlıyorsunuz. Buradan da uzunluğunu, kısalığını, ne kadar işte yakın olması gerekiyorsa mikrofona onu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şurada şu şekilde görünüyor mu tam bilmiyorum, bakayım. Tamam, şu şekilde görünüyor. Burada mikrofonumuzun ayar düğmeleri bulunuyor. Sesini açma, bu ses açma kısmı burada şeyi görünmemiş ama altındaki yazısı volüm yazıyor. Bu da eko. Bu ikisini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Standa bağlı olmadan önce rahat görünüyordu ama şu an yazının bir kısmı görünmemiş. O da problem değil. Standa her şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sağa sola her şekilde hareket edebiliyor. Zaten burada standın lastikleri görünüyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Standa sabitliyorsunuz mikrofonu, sıkıştırıyorsunuz bir nevi. İçine oturtmuş oluyorsunuz. Resimde göründüğü gibi daha büyük stüdyo mikrofonlarında, daha profesyonel olan mikrofonların şok mount'u bulunuyor. Bu biraz daha basit olanı. Tekrardan bir göstereyim ben isterseniz. Şu şekilde titreşimi azaltan, mikrofondaki herhangi bir işte titreşimi emen bir cihaz bu. Zaten gördüğünüz gibi bunun da ortalarında şeyler bulunuyor. Böyle lastik gibi kısımlar bulunuyor. Mikrofon standına dokunsanız bile herhangi bir şekilde sarsılma olmuyor. Ona yarıyor. <clears throat> İşte kayıt anındayken masaya eliniz değebilir, standa değebilir, mikrofona değebilirsiniz. Çok fazla sallanmadan, sesi etkilemeden atlatabiliyorsunuz. Şu şekilde zaten her tarafa hareket edebiliyor. Buralarından ayarlıyorsunuz. Şu şekilde ben girişini göstereyim. 3 noktalı bir girişi bulunuyor. Bu zaten mikrofonlarda klasiktir. Diğer mikrofonlarda da görmüşsünüzdür. Şu şekilde ana şeyi bu düğmelerin olduğu tarafta tek taraflı bir alma mekanizması bulunuyor. Yani ağız kısmı burası. Mikrofonumuzun ağız kısmı burası. Bu taraf arka kısma düşüyor. Ha, oradan ses almaz mı? Zaten mikrofon oda içerisindeki tüm sesleri alabiliyor. Buradaki ses ayarına da bağlı olarak bunu artırıp azaltabiliyorsunuz. Bu standımızda ayrıyeten tanıtma ihtiyacı duymadım. Zaten üzerine bağlıydı. Açmayacaktım. Şu şekilde bir noktayı daha göstermek istiyorum. Masaya bağladığınızda bunun altında böyle sünger gibi bir yapı var. Masanıza da zarar vermiyor.
Onun haricinde işte buradaki ayar noktaları bulunuyor vesaire. Bunları buralardan sıkıp gevşeterek daha detaylı bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Şu şekilde de iyice bükülebiliyor, kısalabiliyor. Bu şekildeyken daha fazla sıkarsanız da bu şekilde kalır. Hiçbir şekilde hareket etmez. Şu an gevşek, istediğim gibi ben odamda masaya bağlı şekilde işte ağzıma doğru getirebiliyorum. Kayıt bittikten sonra ileriye iltebiliyorum. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bu yaylar gerildikçe kendisini bırakıyor. Hemen bunu kenara alıyorum. Şu şekilde kablosunu göstermek istiyorum. Şu şekilde bir kablosu bulunuyor. Söylediğim gibi 3,5 mm bir jack'ı var. Jack girişi için. Aynı zamanda mikrofonumuzun elektriğini, gücünü veren USB kablomuz. Şu şekilde gösterdiğim gibi 3 noktalı bir girişe sahip. Buradan bastığımızda giriyor. Bıraktıktan sonra buradaki küçük kısım kilitleniyor ve hiçbir şekilde hareket etmiyor. Gayet de güzel tasarlanmış şık bir kablo diyebiliriz. Hemen bunu da kenara alıyorum. Benim harici olarak da almayı düşündüğüm filtrelerden bir tanesiydi bu. Zaten bu mikrofonumuzun yanında kendisi geliyor ama eğer gelmeseydi de ihtiyaç duyabileceğiniz bir alet diyeyim. Çünkü gerçekten ses patlamalarına birebir oluyor. Sesinizin patlamasını, herhangi bir sesinizdeki bozukluğu bir miktarda olsa emebiliyor, absorbe edebiliyor. Gayet şık, güzel. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Bayağı da uzun. İstediğiniz gibi mikrofona göre, ağzınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde de bir bağlama aparatı bulunuyor. Yine burada süngerli bir kısım bulunuyor. Masanıza da zarar vermemek için. Buradaki kısım da yine sert plastik ama bir miktar yumuşaklığı var. Bunu buradan sıkarak zaten masanıza ayar yapabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde <clears throat> iki taraflı dönebiliyor ve ayarlanabiliyor. Onun haricinde tekrar bir mikrofonuma gelmek istiyorum. Mikrofonumun bağlanma kısmını göstermek istiyorum. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz şu şekilde. Şu şekilde mikrofonumuzu bırakalım. Buradan tam görünüyor mu? Aynen görünüyor. Şu şekilde 3 nokta bulunuyor. Net görünüyor mu? Görünüyor. Aynı şekilde. Bu da net görünüyor. Bu şekilde zaten buradaki kısım buraya gelmesi gerekiyor ki tam otursun. Şu şekilde. Hemen şurada. <clears throat> Gördüğünüz gibi çıt sesini duyduk. Çıt sesi buradaki küçük kısmın girdiğine işaret ediyor. Şu şekilde de mikrofonumuzu bağlamış oluyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmadan hallediyoruz. Şu şekilde. Ben genelde bunu bu şekilde kullanıyorum. Çeviriyorum. Şu şekilde. Bunu buradan geçiriyorum. Şu an görünüyor mu kadrajımda? Aynı. Buradan aşağıya doğru bıraktığınızda zaten buradan hiç kıpırdamadan buraya da sıkıştırdığınızda hareket kabiliyeti zaten kablonun kalmıyor. O şekilde olabiliyor. Hemen bunu da tekrardan alıyorum. Tekrar kutumu alayım. Bugünkü mikrofon tanıtımımız da bu kadardı. Eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü mikrofon gerçekten kayıtlar için, işte oyun kayıtları, video kayıtları vesaire için çok önemli. Zaten burada da belirtmiş. İşte karaoke olarak kullanabilirsiniz. Karaoke mikrofon olarak demiş. PC recording, işte PC'de herhangi bir şey, bilgisayarda herhangi bir şey kaydetmek için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda enstrümanlarla beraber kullanabilirsiniz. Enstrüman kaydı, işte gitara bağlayabilirsiniz vesaire vesaire. Veya diğer enstrümanlarla kullanmak için bir güç kaynağına bağlayabilirsiniz. İşte ne bileyim herhangi bir enstrümanla kullanabilirsiniz. Onun haricinde etc demiş. Yani siz bunu çoğaltabilirsiniz. Bilgisayarda herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Skype'da kullanabilirsiniz. TeamViewer'da kullanabilirsiniz. TeamSpeak'te kullanabilirsiniz. Bilgisayardaki işte bu ders platformlarında kullanabilirsiniz. Online eğitimde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok net ses veren profesyonele yakın bir mikrofonumuz. BM-300 serisi mikrofon. Ben çok memnunum. Zaten ana mikrofonum olarak kullandığım bir mikrofon. Videonun başına da söylemiştim. Gayet de memnunum. Kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı biraz artmış ama kesinlikle rakiplerine göre, diğer mikrofonlara göre kesinlikle 1-0 önde olan bir mikrofon, kalitesiyle zaten bunu belli ediyor. Yine bir sorunuz olursa videonun yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Zaten yorumları elimden geldiğince boş vakitlerimde cevaplamaya çalışıyorum. Onun haricinde eğer videomuzu beğendiyseniz, bize destek olmak isterseniz, diğer videoların gelmesi için bizi motive etmek isterseniz, eğer beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da yine görüşmek üzere. İyi günler.